Isparta Belediye Meclisi'nin Temmuz ayı ilk toplantısı bugün gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda sekiz maddelik gündem görüşüldü. Meclis gündeminde iki bin yirmi üç yılı gelir tarifesinde değişiklik yapılması, cadde ve sokaklara isim verilmesi, imar planı revizyonu ve imar planı değişikliği talepleri vardı.
iki bin yirmi üç yılı gelir tarifesinde değişiklik yapılmasının görüşülmesi. beş. Cadde, sokak ve parklara isim verilmesinin görüşülmesi. altı. Belediyemiz sorumluluk alanında kalan kentin günümüz ve gelecek ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik ikinci etap olarak hazırlanan yüz yedi, yüz on, yüz yirmi dokuz, yüz doksan ve iki yüz yirmi bir caddeler arasında kalan sekiz yüz elli hektarlık bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı revizyonunun onaylanmasının görüşülmesi.
Gündemdeki maddeler meclis üyeleri tarafından oy birliğiyle ilgili komisyonlara havale edildi.
iki bin yirmi üç yılı gelir tarifesinde değişiklik yapılmasının görüşülmesi. Tarife ve Plan Bütçe Komisyonu'na gitmesi gerekiyor. Oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlar. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddemiz cadde, sokak ve parklara isim verilmesinin görüşülmesi. İsim komisyonu havalesi gerekiyor. Oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlar. Teşekkür ederim. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Komisyonlar çalışmalarını Cuma gününe kadar tamamlayacak. Ardından maddeler karara bağlanacak.